Gezen şu dağlarda gez oğul. Tarihini şerefinle yaz oğul, yaz oğul.
Çok güzel.
Memnun musunuz?
Memnunuz tabii.
Kıymetiniz biliniyor mu burada?
Bilinir, niye bilinmez?
Teşekkürler. Siz neler düşünüyorsunuz?
Beğendim beğendim kuzum, sağ olun, Allah razı olsun. Bin kere razı olsun, Allah razı olsun.
Belediye tarafından Sultanhanı'nda program düzenlendi. Anneler Günü'ne özel programı nasıl buldunuz?
Ne bileyim işte telefon ettiler, geldiler, dediler bak bakan buraya, Şihan'ın yarıya şey yapılacakmış. Dizlerim de kutu diye bakanımız yapmış, ben de oturuyordum, gideyim de bir göreyim dedim.
Beğendiniz mi?
Beğendim, sağ olun.
Adaysınız, neler söylemek istersiniz?
Vallahi iyi, çok güzel oldu.
Siz neler söylemek istersiniz?
Biz de çok çok güzel, memnun olduk. Güzel oldu yani Sultanhanı için.
İncilik güzel.
Beğendiniz mi? Kıymetiniz biliniyor mu burada?
Biliniyormuş baksana.
Özel mi davet edildiniz?
Özel davet edildik. Evet. Sağ olun, siz teşekkür
Teyzem sen nasıl buldun programı?
İyi, sağ olun, hatırınız var olsun. Çok güzel buldum.
Teşekkürler. Siz nasıl buldunuz?
İyi buldum. Güzel, değer biliniyor.
Her Anneler Günü'nde program oluyor mu?
Oluyor.
Katılım sağlıyor musunuz?
Sağlıyoruz.
Beğeniyor musunuz programı?
Beğeniyoruz. Başkanımız da beğeniyoruz.
Anneler Günü programına katıldınız siz de. Belediye tarafından düzenlendi. Nasıl buldunuz programı?
Güzel bulduk, güzel.
Her yıl yapılıyor mu?
Yapılıyor.
Başkanım, Sultanhanı'ndayız. Anneler Günü'ne özel bir program düzenlediniz. Yoğun da bir katılım var. Neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle bütün İslam aleminin Anneler Günü kutlu olsun. Şimdi biz tabii seçim sürecini daha yeni atlattık. İlçemizde çok evi ziyaret ettik. Öyle anneler vardı ki hem zihinsel engelli hem bedensel engelli iki veya bir çocuğu olan şehit annelerimiz vardı. Şimdi onlar bizlere dua ettiler ve hiç unutmuyorum, annemizin bir tanesi aynen şunu söyledi. Rabbim onun canını alsın, ondan bir gün sonra da benim canımı alsın. Çünkü ona bakacak kimse yok diye. Bu bende gerçekten derin bir acı, üzüntü hissettirmişti. Ve bugün ilçemizde ilk defa böyle güzel bir etkinlik yapıyoruz. Yaklaşık 100'e varan annemizi hem ziyaret ettik. Onlara küçük de olsa birer plaket verdik. Onları onure ettik. Bugün de burada hem müftümüz bir güzel bir sohbet, akabinde de bir sanatçı arkadaşımız burada bir konser verecek. Yani onların gönüllerine girebildiysek ne mutlu bize diyorum. Buradan kanalınız vasıtasıyla bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkürler başkanım.
Sefalar getirdiniz. Böyle kağıttan okumayı çok sevmem ama sürekli dolaştım ama böyle <laughs> kıymetli hocam. Sevginin, şefkatin zirvesi fedakarlığın ve merhametin abidesidir anne. Koşulsuz ve sınırsız sevgi, saygı, şefkat, sabır ve fedakarlık gibi en yüce duyguları ruhunda barındıran huzur ve mutluluğun anahtarıdır. En kıymetli varlıklarımız, baş tacımız annelerimiz, bizi millet yapan değerlerimiz ile aile ve toplum hayatımızın temel taşıdır. Allah'ın rahmetinin en güzel tecellisidir annelerimiz. Anneleri baş tacı yapan, cennet anaların ayaklarının altındadır diyen bir dinin mensupları olarak bu sözün idrakinde annelerimizin hakkın hiçbir zaman ödenmeyeceğini bilincindeyiz. Toplumumuzun temelini oluşturan aileyi fedakarlıklarıyla bir arada tutan annelerimizin bu özel gününü kutlamanın mutluluğu içerisindeyim. Bu duygu ve düşüncelerle başta ülkemizde birlik ve beraberliği için canlarını feda eden şehitlerimizin ve gazilerimizin anneleri olmak üzere bütün annelerin ve anne adaylarının Anneler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Sağlıklı ve huzurlu dolu günler diliyorum. Tabii annelerimizin kıymetini bilmemiz lazım. Benim annem rahmetli oldu. Bugün şöyle düşündüm de bizim Sultanhanı'nda kıymetli kaymakamım mayalı deriz. Mayalıyı dürerdi, dürüm yapardı ve en kuru yerini kendisi ısırırdı. Yani evladım, çocuğum, tamam mı? O yağlı ve peynirli yerini yesin diye. Tabii hakları hiçbir zaman ödenmez. Ben rahmetli annemi şöyle anlıyorum. Burada hastalamıştı, akciğer kanseri oldu. İstanbul'a gittik. Götürdük hastaneye, yatırıyoruz. Hastanede yatarken bile zekaret halinde yastığın altından bana 20 lira para uzatıyor.
Kuzum derdi yani, kuzum, kuzum. Kuzum dedi. Sen burada geldin beni bekliyorsun ama dedi. Sen kardeşlerin dedi köye geldiği vakit dedi. Sen orada kuzu kesen, hindi kesen, onların başı kalabalık. Şu parayı al da karnını doyur dedi. Yani sen 40 yaşına da gelsen, 50 yaşına da gelsen anne seni hala çocuk olarak görüyor. Dedim ki anam ya benim param var, açlığım var. Ben gider karnımı doyururum. Ama o zekaret halinde bile seni düşünüyor. Rabbim onları var etsin. Annelerimizin kıymetini bilelim. Hayatta olan annelerimizin kıymetini bilelim. Hiçbir zaman onları üzmeyelim. Onların hayır duasını daima alalım. İnanın hayatta çok başarılı olacağız. Eğer onların hayır duasını alırsak. Ben burada bütün annelerimizin Gazze'de, Filistin'de o küçük yavrularımızın, şehit yavrularımızın annelerinin de Anneler Günü'nü kutluyorum. Kalın sağlıcakla, çok sözlerimi uzatmak istemiyorum. Allah'a emanet olun. Bizlere hep dua edin. Sizler dua ettikçe inşallah biz de başarılarımızın devamı gelecek. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum buraya kadar bu soğukta geldiğiniz için. Allah'a emanet olun. Geride masa üstünde kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktın. Belki bir ömür taşıyacaktın koynunda. Yaşamak arzusu asıldı boynuma. Oysa, oysa türkü tadında yaşamak isterdim. Gecenin kıyısına durmuşum. Kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum. Koşun çocuklar koşun. Sabah üstüme üstüme geliyor. Kısacası güzel annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek gözleri yaktırır kulaklara. Ölmek ne garip şey anne. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum.
Çocuklara sormak istiyorum. Cennet nerededir diye sorsam, çocuklar biliyor musun cennet nerede şu anda cennet? Cennet annelerin ayakları altında buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yine Allah Resulü buyurdular ki Hume cennetuke ve naruke. Anne baba bir insanın hem cennetidir hem cehennemidir buyurdu Peygamber Efendimiz. Bir insan anne babasını razı ettiği zaman, anne babasının rızasını aldığı zaman ona cennetten iki kapı açılır. Bir insan anne babasını üzdüğü zaman, onların kalplerini kırdığı zaman onlara da cehennemden iki kapı açılır buyurdu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bu kovayı çektiği zaman yorulup da üf dese bu insan, onun yapmış olduğu bütün ameller silinir gider diyor. Yani anne babamıza üf demek Allah'ın zoruna gider. Hiçbir zaman onların bedduasını almamamız gerekir.
Alkame isminde bir sahabe efendimiz vardı. Genç bir bedduanın kabul olmama ihtimali var mı? Yok. O sebeple anne babalarımızın bedduasını almayalım. Biz anneler olarak evlatlarımıza hiçbir zaman beddua etmeyelim inşallah.
Başta şehitlerimizin annesi olmak üzere bütün şehit annelerinin ve ondan sonra da özelde ilçemizde Sultanhanı'nda yaşayan annelerin ve Türkiye'de yaşayan bütün annelerin Anneler Günü'nü en içten, en kalbi duygularla kutluyorum efendim.
Anneler Günü kutlu olsun.
Evet, evet, işte bu. Gönül dağı yağmur yağmur, boran olunca akar can özümden, sel gizli gizli onca. Sinamı yaralı yaroy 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 yar. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Sineme vurdun demem o ki zalim, sen beni yordun. Allah. Fistan biçtim dar geldi huriyem, fistan biçtim dar geldi huriyem. Hastalandım yar geldi vay aman, hastalandım yar geldi vay aman.